Aşkolar hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki YouTube için böyle bir şekle girdim ve annemin bundan haberi yok. Şimdi anneme bu halimi göstereceğim. Tepkisini de size göstereceğim. Hadi gidelim bakalım. Bu arada kendimi size bir boydan da göstereyim. Görmüş olun. Tamamını izlemek istiyorsanız da YouTube'a bir göz atmayı unutmayın. <laughs> Tada! <laughs> Hadi gidelim anneme kendimi göstereyim.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Yürü git. Cemre manyak mısın sen?
Ne haber?
Gerçek misin Cemre?